Canlı yayından. Pek iyi bir canlı yayın olmayacak ama sadece deneyeceğim. Yani bir iki kişi gelsin arkadaşlar. Hatta ben anket açayım bir dakika, pardon. Anket. Anket şu an açamıyoruz. Arkadaşlar ben de kanalı kapamak istiyorum. Ee, kapamayı düşünüyorum çünkü artık zaten izlenmiyoruz. Yani ne video atsam izlenmiyor artık. Ne yaptım? Selamun aleyküm. Aleyküm selam kardeşler. Kanalı kapamayı düşünüyorum artık. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben de izlenmiyorum. Kartal. Kartal ben izleniyordum işte ama artık hiç izlenmiyorum. Ya kapatma. Ahmet. Gerçekten ben de kapatmayı istemiyorum ama artık yani sonu geldi, ne yapalım. Yani ne izleniyoruz ne abonemiz artıyor. Yani abone zaten o kadar durdu ki yani. Nasıl desem artmıyor ya. Öyle böyle düştü ki. Ben de Kartal ben de izleniyordum. Aga ama ben çok fena izleniyordum bak. Şu an ağlıyorum. Ahmet dayı ağlama ya. O bana şu, şu an ağlıyorum. Ahmet dayı vallahi beni de üzüyorsun, yapma be. Boş ver oğlum, üzülme. Ama ama ne? Kartal şimdi düşün yani. Bir an yirmi sekiz bin yirmi bin izlenen biri bir anda böyle oluyor. Çok kötü yani. Artık iyi hissetmiyorum. Ben kapatmaya oy verdim. Tamam. Zaten çoğunluk öyle dedi. Bir şey olmaz. Ya kapatma. Ya oy verdim. Tamam Eldar, teşekkürler de. Abi seni çok seviyorum. Eldar ben seni çok seviyorum. Ee, Ahmet dayı ama ne olur beni sevdin ama ne olur. Ne kapatma. Of, bilemiyorum ki. Gerçekten. Ya bu aralar çok da linç yiyorum. Yani belki görüyorsunuz ama herkesten linç yiyorum artık.
Ne yapacağım hiç kararsızım ya. Bari video göndersem bana abone olsana. Kartal dur tamam abone olurum ben sana. Ha. Ha derken Ahmet dayı ne yapalım ki artık? Birazdan anket açacağım bir dakika. Çok kararsızım ya gerçekten. Ama açıkçası kapamak istiyorum ya. Şu an gerçekten ağlıyorum. Abone olur kapatma yalvarıyorum kapatma. Ne yapsam ki şu an ya? Gerçekten sizin bu yorumlarınız üzüyor beni ya. Ne, ne yapsam şu an bilmiyorum. Vallahi ne istersen yaparım kaç yaşındayım. Kartal Allah için bir dur ya. Ya modumda değilim şu an gerçekten bak. Yani eğlence olsun diye açmadım ben bu yayını. Çıksınlar. Çıksınlar derken ne olur kapatma demişsin kardeşim de. Of. Anket başlatıyorum.
Tamam, anketi başlattım. Kartal bak harbi kaşınma. Harbi kaşınma bak. Gelmişsin, ne yapıyorsun ya? Abi ne olur kapama, seni sevenler videoları izlesin. Sevmeyenler izlemez. Evet de sevenler, sevenler çok yanımda olmuyor maalesef. Zaten beni sevenler yanımda olsa böyle olmazdı işte. Nerede mesela altı yüz altı yüz on altı abonesin. Hadi herkese kapamaya. Yani altı yüz on altı aboneyim ve yanımda yani beni seven kimse yok. Yani seven var ama sevdiklerini hiç belli etmiyorlar. Kartal kapa. Kapa ya. Kapayım. Tamam. Ka- ee, Kartal. Kapa diyorsun da şu an neyse. Boş ver. Evet. Kartal'ı engelleyeyim diyenler. Ben engelle. Tamam, engelledim. Evet, şu an e, anket kapa yüzde e, önemli şu an kanalı kapa yüzde otuz üç, kanalı kapama yüzde altmış yedi. Bilmiyorum gerçekten gerçekten bilemiyorum artık. Kafam o kadar karışık ki.
Anketi sonlandırdım. Yani bilmiyorum gerçekten. Abi bizim için kapatma. Hadi tamam, kapamayacağım ya. Sizin için bak. Sizin için kapatmayacağım. Tamam. Kanalı kapamıyorum o zaman. Berat abi seviliyorum. Valla ben de sizi seviyorum ya. O zaman canlıyı kapatıyorum. Beyaz beyaz seviyorsunuz. Siz de seviliyorsunuz. Tamam, hadi yayını kapatıyorum. Görüşürüz. Berat abi oyun açsana biz de izleyek. Tamam, o zaman bu yayını kapatayım. Birazdan oyun yayını açacağım. Tamam mı? Tamam abi, seviyorsun. O zaman görüşürüz.